on dokuz Mayıs Üniversitesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi. Kapalı otopark da var. Şimdi burayı size tanıtacağız. Burası resepsiyon. Birinci katta fizik tedavi katı var. Beşinci katta yemekhane. Havuzlar sıfırda, Türk hamamda eksi ikide. Bakın burada yazıyor. Havuzlar sıfırda, Türk hamamı eksi ikide. Önce ikinci kata geldik. Burası odaların olduğu bölüm. Ben yüz altıda kalıyorum. Sıcaklık iyi. Bu asansörden hamama inilmiyor. Yine termal havuza da inilmiyor. Termal havuz. Bakın bayan havuzu sıfır. Hamam sauna eksi ikide. Sadece konaklama bölümü misafirlerine aittir. Bu ikinci asansör. Buradan termal bölümüne gidilebiliyor. Sıfırda bayan havuz ve termal. Yine sıfırda erkek havuz ve termal var. Havuzlar ayrı ayrı, yani değişimli değil ama hamam değişimli. Yani hamam öğlene kadar bayanlara, akşama kadar ise erkeklere. Bu lavaboyu hem erkekler hem kadınlar kullanıyor. Burası resepsiyon bölümü. Burası da havuzların olduğu yer. Dışarıdan günübirlik gelenler için ücret otuz lira. Havuzlar sıcacık.
bir, iki, üç tane bu şekilde havuz var. Bir tane de büyük havuz var. Kocaman. Özellikle bu havuz daha sıcak oluyor. Bunlar orta halli oluyor. Bu da yine ılık oluyor. Yani hiçbirisi soğuk değil havuzların. Şuradan hepsini birlikte göstereyim size, bakın. Bu kadar havuz var. Havuzların yüksekliği yüz elli santimetre. Çocuklar için ılık ve soğuk havuz yok. Ama küçük çocuklar da bu havuza girebiliyorlar. Çok sıcak kaynar değil. Bone ve mayo giymek mecburi. Üstünüzde başınıza giremiyorsunuz. Dediğim gibi ücret otuz lira günübirlikler için. Fizik tedavi alanlar ve konaklamayı burada yapanlara bu hizmetler bedava. Size duşları da göstereyim. Giriş kapısı. Burada bir tane duş var. Buradan çıkalım. Soyunma odası, duş, V C. Soyunma giyinme odası ve duşlar var. Bir tanesini açayım göstereyim. Evet, bu şekilde. Burada da duşları var. Bu şekilde sıcak su geliyor. Sıcak su çok çabuk gelmiyor. Biraz beklemeniz gerekiyor. Yani gelmiyor, sıcak su akmıyor diye korkmayın. Sıcak su geliyor. Hizmetlerin içerisinde kese ve masaj maalesef yok. Kasım iki bin yirmi birdeyiz. Bence bu büyük bir eksiklik. Kese ve masajı verdikleri hizmetin içerisine katmaları gerekir. Bir tane de burada var demiştik. Evet. Kapıdan çıktık. Bakın resepsiyon burada. Ve odamın olduğu kata geldim. Burası merdiven. Burayı kullanmıyoruz. Asansörler çalışıyor çünkü.
Şimdi bu hamam ve havuzun asansörü. Burası da yemeğin asansörü. Şimdi size yemek katını göstereceğim. Beşinci kat. Bakın burada yazıyor. Yemekhane, mutfak. Bir de fizik tedavi poliklinikler bölümü kaldı. Beşten sonra da orayı göstereceğim. Biraz tanımış olacaksınız. Ve beş. Burası da yemekhane. Yemekleri burada yiyoruz. Sabah kahvaltısında sınırsız çayımız var. Cam bardakları yıkayıp temizleyip buraya koyuyorlar. Burası biraz serin gibi. Yemekhaneye kalın bir şeylerle gelebilirsiniz. Kış ayları için söylüyorum. Yemekhanenin manzarası böyle. Yemekhane bu şekilde. Şimdi size bir de polikliniği göstereyim. Bakın burası poliklinikler. Evet. Burası da poliklinik. Şimdi fizik tedavi ünitesi burada. Gördünüz mü? Buralarda fizik tedavi oluyoruz. Ben burada tedavi oldum. Burada daha ağır hastalara fizik tedavi yaptırıyorlar. Bu arada fizik tedavimizle ilgilenenlerden şahsen ben çok memnun kaldım. Size burayı öneririm. Burası muayene odası.
Doktorun muayenehanesi burada. Poliklinik burası da. Buralarda da yapılabilecek fizik tedavileri yapılıyor. Fizik tedavi bölümünde film çekilebiliyor, kan alınabiliyor, değerlendirmeler yapılabiliyor. Fizik doktorları sizin durumunuza göre fizik tedavi uygulanmasına karar veriyor. En az on gün fizik tedavi almanızı istiyorlar. on beş gün, yirmi gün, otuz gün, yani bir ay alanları ben gördüm. Bunlar da elektrotlarım. Bakın nasıl titretiyor elimi. Biri burada, biri de burada. Şimdi bu asansörden indik. Ne demiştik? Bayan havuzu sıfırda, hamam sauna eksi ikide. Hamam sauna bayanlarla erkeklere sırayla tahsis ediliyor. Ve eksi ikiye geldik. Burası da Türk hamamının olduğu yer. Türk hamamı, sauna, tuvalet, oturma yerleri, küvet odası, sıcacık hamam. Göbek taşı da sıcacık. Size saunayı da göstereyim. Vay. Burası da sıcacık. Mis. Mis gibi ağaç kokuyor.
Evet. Hamamından çıktınız. Eğer otelde kalıyorsanız dikkat etmeniz gereken şey, bu asansöre binmeyeceksiniz. Otelde kalanlar ikinci kata çıkmak için buraya gelecekler ve bu asansöre binecekler. Bakın eksi iki. Biz nerede kalıyorduk? İkinci katta. Çıkalım. Demek ki neymiş? Bu asansörle hem havuza hem de hamama gidiliyormuş. Ve katlara geçiliyor. Buradaki asansörle de iki asansör var dedik ya. Buradaki asansörle de resepsiyona gidiliyor. Ve polikliniklere iniliyor. Erkeklerin asansörü de burada. İşte burada. Erkeklerin asansörü de burada. Yani bayanların havuza gitme asansörü ayrı, erkeklerin hamam, sauna ve havuza gitme asansörü ayrı. Şurası yine odaların bulunduğu yer. dokuz Mayıs Üniversitesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi bu belgeyle indirim formu bakın. Normal fiyatından dörtte bir daha indirimli kalabiliyorsunuz. Normalde yüz elli lira bir kişi. İşte yüz on üç liraya falan geliyor. Bu indirim formunu fizik tedaviyi alan hastalara veriyorlar. İşte benim, annemin, babamın formu var. Şu da benim için reçete yazmıştı o. Tarihini de göstereyim size bakın. sıfır üç on bir iki bin yirmi bir. Babamlar yerleşiyorlar. Şimdi ben benim odama gidiyorum. Anne babamla benim odamın arası elli adım. Demin saydım. Böyle sohbet yeri de var. Tertemiz mis gibi etraf. Oh mis.
Ben çok beğendim. Sıcacık. Banyosu tuvaleti içerisinde. Harika yani. Siz de gelip kalın bence.